Arkadaşlar merhaba. Şu anda bulunduğumuz yer daha önce de bahsettiğimiz gibi kısaların altında bulunan Fuğla Limanı'nın çıkışı olan Aktaş diye bizim Türklerin tabir ettiği mekandayız. Buranın önemi şu, bu Aktaş'ın bulunduğu yerde Fuğla isminde çok büyük bir antik döneme ait bir liman var. Ancak bu liman 1571'deki bir Osmanlı belgesine göre Venedikliler buraya çıkarma yapmışlar. Köyleri talan edip esirler almışlar. Bunun üzerine zaten Kıbrıs'ın alınması elzem hale gelmiş. Onun için burası Türk tarihi açısından da antik dönem içinde de son derece önemli bir yer. Burada şu anda tabii ki birebir bir liman kalıntısı yok. Ancak burası Side Limanı'nın biliyorsunuz köle pazarı ve şehir olduğu için burası daha çok ticari bir limandı. Nasıl ticari liman? Bir nevi antrepo gibiydi. Burada daha önce videolarımızda bahsettiğimiz Çanakçılar denilen bir bölge var burada. Hemen limanın dibinde. Burada kiremit kalıntıları çok fazla. Çünkü bu dönemde burada topraktan yapılan amforaların, küplerin, çanakların ihraç edildiği bir yer. Tabii bunların içerisinde bölgede yetişen zeytinyağı gibi, uçucu yağlar gibi, sığla yağı gibi, katran gibi yağların da ihraç edildiğini biliyoruz. Onun için burası son derece önemli ama bugüne kadar hiçbir şey yapılmamış. Asıl önemli olan konu ise bir Antalya Havalimanı'ndan Alanya'ya kadar uzanan turizm çevre yolunun bu bölgeden geçiyor olması. Ama tamamen geçtiği yerde sit alanına denk gelince uzun zamandır burası yapılamadı. Ancak bu yolun daha kuzeye kaydırılarak sit alanları koruyarak bu çevre yolunun yapılması halinde D400'deki trafik yoğunluğumuz, Antalya'daki giden trafik yoğunluğumuz büyük ölçüde azalmış olacak ve kazaların önüne geçmiş olacağız. O bakımdan buranın şu seçim arfesinde öncesinde siyasilerimizin dikkate almaları ve bu tarihi mekanın da üniversitelerimiz tarafından kazılarak eski haline getirilmesini rica ediyoruz. Bugün Fatih Uslu hocamla beraber Aktaş ziyaretini yaptık. Sizlere videoyu oradan çektik. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.